Lazım olamaz sen yapıyorum aram. Kasılmadan gidiyorum birileri avel. Bak bazenleri şahsen kırıyorsun kalem. Korkabilirsin ölümden korkmuyorum bir ben gece sıfır sıfır otuz dört plaka. Aa seni yakıp kavuruyor bu yaka. Bebeğim gelmelisin hemen bence bu yana. Ey yeminim korkutur seni bu vaka. Aa nasıl nasıl alışırsın kötü tarafıma. Bir yumruk atarım diğeri kaçar o tarafa. Sonucu kötü olur bebek yapamaz makara. Bu benim işim o yüzden arkamda olmam adara. Deli misin nesin bebek elimdeki resim seni göz. Bu yüzden buna gelmez hiç gülesim seni. Birileri kesip cesetini atar kesin seni. Belli seni ezerim bak geçip. Durmam yolum hep düz. Kahkahalara boğ hadi beni üz. Ha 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 kalıbına tüy. Gülüyorum bebek çünkü akıyor bugün. Vah vah düşer sigaradan kül. Yaşıyorum aga bugünü mutlu bir gün. Yanıyorsun bül, bül avucu göster seviyor ona dül. Dül, anlamadım boşa geçti bu kadar çok zamanım. Bir siren sesi gibiyim o kulakları kapatın. Zor olur buna alışması anlamadan kaçarım. Ahbap bütün mermileri saçarım. Brr pa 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 korkabilir burada bu sokaklar zor aşamazsın. O yüzden gel buraya Furkan gibi bebeğim boşuna gelir koruma. Yey beni yakala. Aa, sulu kule karanlık yaklaşma geri yayla.